Bugün muhabbet kuşu eğitimi yapacağız. Şimdi başlıyoruz. Gel oğlum. Kuşa sevgi verirseniz böyle olur. Biraz sabır lazım. Sabretmek lazım. Yani ben bunda hiçbir zahmet çekmedim. Bir hafta biraz zorlandım. Her gün bir günde üç defa, dört defa uğraşmanız lazım. Tam olarak yirmi dakika, yarım saat gibi. Yani elinize götürüyorsunuz korkutmadan. Yemini veriyorsunuz. Biraz konuşuyorsunuz. Yani normalde iki haftadan sonra elime rahatça geldi. Ama tam bir ay içinde konuşmaya başladı. Yani sevgi gösterirseniz, korkutmazsınız, bence daha güzel anlaşabilirsiniz. Yani hiçbir problem yok, baksanıza. Gel oğlum. Gel. Good so.
Снотворное.
Gel. Kom. Burada hiçbir problem yok. Sadece kuşun size alışması lazım.
Противные медведи. В прошлый раз вы легко отделались, но теперь вы меня.
Yani söylüyorlar ki e, muhabbet kuşlarında biraz yani dışarı çıkardığında böyle şeyler oluyor, kaçıp gidebilir. Böyle, böyle şeyler yok zaten. Bak ben gidiyorum arkadaşımın evine. Dört, dört, dört arkadaş oturuyoruz. Muhabbet yapıyoruz, konuşuyoruz. Ama hangisi çağırsa direkt gelip bana yani bana doğru geliyor. Çünkü biliyor benim sahibim onun. Onun için bana doğru geliyor. Yani bunların da kafası çalışıyor. Güzel kuşlar. Ama ben yani bu videoya bakan arkadaşlara söylemek isterim ki biraz sabretseler bence her şey iyi olacak. Yani biraz zahmet, zahmet lazım. Yani zahmet yani de nasıl söyleyeyim? Zahmet yani bir günde iki defa uğraşsanız bence her şey yolunda olacak.
Что за чудный аромат? Это же мед, мед! Этот запах я ни с чем не
Gel oğlum. Good oğlum. Bununla da videonu bitiriyoruz. Size başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın.